Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerin Discord'da göndermiş olduğu desteler arasından dört farklı deste seçtim ve e, bu desteğiyle kupa kasmayı deneyeceğim. Şöyle ilk destemize bakalım. Böyle bir e, binici cellat destesi. E, bir sonraki destemiz uzun zamandır kullanmadığım Devin, e, garip bir versiyon aslında ama görüntüsü çok hoş durduğu için e, ben tercih ettim. Bir sonraki destemiz böyle bir kasırgalı beyit deste. E, son olarak da İçlerinde en garip bulduğum bu deste. Şimdi ilkiyle şöyle hemen başlayalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. E, sağlam bir isim geldi. Yanlış hatırlamıyorsam Pekka oyuncusu. Elimizde dev varken de gelmesi ayrı bir e, talihsizlik ama tabii ki yenme şansımız var. Aslında Pekka olduğunu bile bile atıcı bırakmak biraz mantıksız ama dalgınlığıma denk geldi. Yetenek kullanmayacağım. Şöyle bir tomruğu bıraksam yeterli bence. Tamam, sağdan bir hayalet bıraktı. Evet, o kuleye vuracak. Yapacak bir şey yok. E, şu an düşündüğüm şey acaba büyülü okçuluğunu mu kullanıyor yoksa e, yerine minyonları mı almış? Eğer minyonları aldıysa evet, bizim için daha iyi olacak diyecektim. Pekka'yı hemen bıraktı. Tamam, şu an elimde e, kraliçem yok. Mecburen Ejder ile başlayacağım. Bu sayede de Pekka'ya odaklandığında minyonları atmak isteyebilir. O yüzden onu şöyle çekip hemen kraliçemi döndürdüm. Evet, çok güzel. Şu an çok sağlam bir dev atığı başlatabiliriz aslında. Hemen şöyle geldiği anda bırakalım. Yavru keşke öne geçmeseydi ama neyse, yapacak bir şey yok. Hemen yeteneğini kullandım. Tomruk için birazcık bekleyeceğim. Tamam, şimdi bırakabilirim. Şu an karşı bir atak yiyebiliriz. Atıcım elimde. Evet, çok güzel oldu bu. Bu arada atıcı da cidden güven veren kartlardan çünkü e, neredeyse oyundaki birçok kartı geriye ittirebildiği için yani defans yaparken çok sağlam bir şekilde tutabiliyoruz. Minyonlar için bekledim ama bırakmadı. Şöyle bir fırın bırakalım. Çektiğim anda da atması ayrı bir güzellik. Şimdi dev bırakmayacağım çünkü elinde Pekka'sı var. Birazcık bekleyeceğim. Ama ona yıldırımı atasım var.
Kuleye vurur muyuz? Yok. Hemen bir tomruğu bırakacağım. Tam oradan bir iki vuruş çıkartsak. Güzel. Hemen şöyle fırını bıraktım. Atıcımı koçbaşı için bekleteceğim diyecektim. Zaten bıraktı. Tamam, zehrini kullanması güzel oldu. Onları nasıl çekeceğim? Şöyle bir deneyelim. Haydut da döndü mü? Harika. Tertemiz savunduk bu arada. Pekka ona boydan boya kovalayacak ve bir tane daha Pekka attı. Şu an onu şöyle tutalım. Hemen bir fırın daha bıraktım. Yıldırım bırakmayacağım. Ee, bakalım savunabilecek miyiz? Şöyle arkadan bir atıcı. Tam o yetenek sayesinde orayı temizledik. Hemen bir devi de mecburen attım. Tamam, birazcık sakin oynayalım. Sağlam bir atak yaptı ama kulemize e, dokunamadı. Şöyle hemen bir tane daha fırın koymalıyım çünkü ataklarına devam edecek. Tamam, şöyle bir tomruk tersten atıcımı da koymalıyım. Şöyle çekelim. Sonrasında bıraktım. Şöyle bir kraliçe. Tomruğu mecburen salladım. Tamam, yok canlı orada yaşamaya devam edecek. Yavrum elinde minyonları bırakabilir, güzel. Deve atamıyorum, bu yüzden yıldırıma dönebilirim aslında. Evet, hemen şöyle ilkini bırakalım. Şu an bir tane daha attığımda zaten maçı kazandık. Şöyle sağ tarafa bir atıcı. Tamam, yetenek sayesinde zaten kolay savunduk. Şöyle bir devi de bırakalım. Evet, yıldırıma bu iş bitti. İyi oyundu. P K'ya karşı güzel bir galibiyet aldık. Yan kartlar güçlü olduğu için dev olsa bile e, kazanabildik. Hemen bir sonraki destemize geçelim. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Yine sağlam bir oyuncu geldi. Kupam çok yüksek değil aslında ama hep bilinen oyuncular geliyor şu anda. Tamam, şöyle bir tutmayı deneyelim. Bu desteği seçme amacım aslında fişekçi ve prensi aynı destede görmek çok zor olduğu için e, hazır denk gelmişken kullanayım dedim. Evet, burada çok garip bir destesi var ama şöyle bir tutmaya çalışalım. E, büyülü okçu için prensimi kullandım. İskelet ordusu olma şansı var. Bu yüzden tomruğu bıraktım. Tamam, çok güzel.
Sağ taraftan vurabiliriz belki diyecektim ama izin vermedi. Yani büyük ihtimalle havan destesi. Hemen şöyle binici, neyse biraz bekleyelim. Bütün kartlarını öğrenmediğimiz için çok da e, agresif davranmak istemiyorum. Havanı koyacak mı görmüyorum ama evet, sesinden anladım. Parmağımdan dolayı gözükmüyordu. Tamam, tuttuk sanırım orayı. Evet, okları varmış. Yani ilk başta güzel bir desteğe benziyordu bize karşı ama e, oklarının olması biraz daha işleri zorlaştıracak. Çünkü hem yarasaları hem de minyon sürüsü var ve e, cellatı her ikisine karşı kullanamam. Bu yüzden birazcık dikkatli oynamalıyız. Şöyle Tesla'yı dikelim. Evet, şu an sanırım ikimiz de iksir bekleyeceğiz. Bu yüzden e, ufak bir soru cevap yapalım. Derken tabii ki bir atağa kalktık. Depremi bırakmayacağım. Çünkü soldan gelen bir büyülü okçu var ve e, onu almak benim için daha önemli. Şöyle tomruğu da mecburen bıraktım. Tamam, soru cevap kısmını eğer unutmazsam bir sonraki maçta yaparım. Umarım okları yoktur. Evet, elindeymiş. Şimdi yeteneğini kullanabilir. Tomruk elinde bekliyorum. Şöyle bıraktım. Evet, sol tarafa da bir cellat gerekli. Hemen şöyle onları çekelim. Bu kötü oldu. Ya aslında cellat, prens ve binicili bir atak yapabilsem kazanacağım ama o atağı bize bir türlü yaptırmayacak. Çok güzel, havanı orada eriteceğiz. Bir tane vurur musun? Vurmadın. Tamam, şöyle arkadan bir atak başlayalım tekrardan. Güzel, onu soldan atması iyi oldu. Hemen e, cellatı ön taraftan göndereceğim. Madenci atabilir ama prensi nasıl durduracak? Evet, çok güzel zamanlamayla bıraktı. Şu an işimiz daha bir zor. Şöyle onu ortaya doğru bir çekelim. Hemen bir deprem oraya. Tamam, güzel yerde bastı. Hemen bir tomruğu da bırakacağım ki o büyülü okçuyu alalım. Ya ben bir türlü atağımı yapamadığım için hemen bir deprem oraya. Evet, yine kolay savunacak. E, Tesla bırakmayacağım. Yarasa, evet, bekliyordum zaten.
Ah, şu okları yok mu? Bir türlü izin vermedi bize. Tamam, biz tekrardan soldan bir atak deneyelim. Oraya bir tomruk. İyi, depremi bırakmayacağım. Soldan da ben bir şeyler deneyeceğim ama hemen bir cellat. Sol tarafa binici yetişmeli. Tamam, hemen bir deprem. Sağdan da iyi geliyor aslında ama yeteneğine basma. Çok güzel. Sol tarafa bakıyorum. Evet, kazandık. Yani aşırı heyecanlı bir maç. Nasıl kazandık ben de anlamadım ama iyi bir oyundu. Hemen bir sonraki destemizle devam edelim. Evet, rakibi bulduk. Yani artık benim şanssızlığımı tartışmaya gerek yok ama bu kadarı da fazla gibi sanki. iki bin on yedinin dünya şampiyonu olan Sergio Ramos geldi. Yani normalde gelmeleri sıkıntı değil ama şu anda kullandığım desteler diğer destelere göre biraz daha mantıksız olduğu için denk gelen üç oyuncunun da sağlam isim olması biraz garip. Umarım kaybetmeyiz. Şöyle bir destekleyelim orayı. O dartımız ölmezse tam en azından görevini yerine getirdi. Eyvah ya, yaşlı cadı çok tehlikeli. Evet, bu çok kötü oldu. Şu an şöyle bir ruhu erken attık sanki. Evet, şu an sağlam bir eser aldık. Sanırım P K destesini kullanıyor. Yeteneğini kullandım. Evet, benim turnuva ödülleri hakkında yaptığım videodaki destenin birazcık farklı versiyonu. Ee, onu şöyle bir varille tutmaya çalışalım. Cadısı umarım dönmemiştir diyecektim. Bu kart cidden başımıza bela olacak. Zehri de var. Aşırı sıkıntı ki nasıl yeneceğiz bunu? Neyse, çıkmadık candan ümit kesilmez diyerek bir şekilde devam etmeye çalışalım. Şimdi mecburen altı şövalyeyi kullanacağım çünkü başka bir şekilde savunma şansım yok. Hazır son bir dakikaya girmişken onu şöyle bir destekleyelim. Cadı bekliyorum ki yeteneğini kullanmak için. Ama atmadı. Tamam, şöyle bir dart. Evet, sol taraftan P K attığı için hemen sağdan bir atağa kalkmak istiyorum.
Evet, onları kasırgayla bir toplayalım. Güzel, yeteneğini kullanmama gerek kalmadı. Bir yandan da atama devam ediyorum. Hemen şöyle bir Pekka'yı e, oyalayalım. Zehrini kullanması güzel oldu zaten. İndirecekti, gereksiz bir zehir. Ben de gereksiz bir varil attım. Yalnız hala hasar veremedik. E, durum biraz vahim gibi ama tamam, şöyle zehri olmadığı için hemen bir atak yapalım. Kasırgamı güzel kullanırsam bence bir şeyler yapabilirim. Şöyle hemen çekip yeteneğini kullandım. Çok güzel, şu anda kule altın şövalyeye odaklandı. Ve çok sağlam bir hasar verdik. Şöyle hemen bir destekleyelim. Altın şövalye atmam lazım diyecektim. Zehrini kullandığı için gerek kalmadı. Çok güzel Snaydut. Şu anda domuzları indirmem lazım hemen. Yeteneğini kullandım. Evet, arkadan Pekka attığı için hemen bir atak deneyeceğim. Şöyle kartlarımızı çevirelim. Yani oradan yeteneğini kullandım. Kuleye gider misin? Çok iyisin. Evet, hasar öne geçtik şu anda. Maç bir anda bize döndü. Nasıl oldu anlamadım ama. Zehrini kullandı. Güzel. Çok iyi. Pekka'yı de indirdik. Hemen şöyle bir yetenek gelmedi ama evet, kaçırdık. Ben o kadar yükseldim ki sanırım yeteneğin geldiğini düşündüm. Hemen şöyle bir darlamaya devam edelim. E, bir kasırga bir de yetenek. Çok güzelsin buz ruhu ve kuledeyiz. Evet, durmak yok, darlamaya devam. Şu an bir atak yapamayacağı için zehrini de kullandı. Hemen bir altın şövalye. Kasırgayla toplayıp yeteneğine bastım. Kuleye gidemedik ama evet, kazandık. Yani bu desteğiyle de Sergio Ramos'u yenmek cidden harika bir şey. otuz bir kupa aldık. Hemen şöyle bir eşleşmeye bakalım. Sonrasında ise profilini göstereyim sizlere. Klasik bir Pekka destesi zaten. Gayet güzel bir deste. Profil de bu şekilde. Hemen son destemizle devam edelim.
Evet, rakibi bulduk. E, yanlış hatırlamıyorsam mezarlık oyuncusu olması lazım. Şu emoji bu arada o kadar sinir bozucu ki atmaya devam ederse susturacağım mecburen. Yani rakipten kaynaklı değil, ben emojinin kendisini beğenmedim. Şöyle bir cadıyla başlayalım. Eğer depremli kraliyet domuzları destesini kullanıyorsa bizim için aşırı güzel oldu. Ama kullanmıyorsa yandık. Evet, cidden gelebilecek en kötü eşleşme geldi. Bu desteden umutluydum aslında ama elektrodev ile karşılaşmak bayağı kötü oldu. Oraya zıplamayacak büyük ihtimalle, evet. Zavallı Mega Şövalyem, ne yaptılarsa sana artık hiçbir yerde e, kullanılmıyorsun. Yani net bir şekilde söyleyebiliriz ki Mega Şövalye'nin meta olduğu zamanlar e, şu anki metadan daha keyifliydi. Çünkü her çeşit destek kullanıyordu ve e, oyunun bir zevki vardı. Şu anda sadece çoğu oyuncu elektrodev kullanıyor. Bazıları da elektrodev anti olması için Pekka kullanıyor. Yani ne kadar mantıklı bilemedim. Şu an bir kraliçe atar diye bekledim ama e, direkt elektrodevi kullandı. Eğer bu destenin içinde Mega yerine Pekka olsaydı e, bence çok rahat bir şekilde kazanabilirdik. Ama yapan arkadaş Mega ile gönderdiği için pek de yapacak bir şey yok. Ki deste güzele benziyor ama karşımıza gelen arkadaş biraz anormal olduğu için. Şimdi soldan bir dev atalım çünkü topunu kullandı. Eğer onu aynalarsan cidden bozuşuruz. Evet. Yani diyecek pek de bir şey yok. Benim bu desteği yenme şansım yok gibi bir şey. Soldan bir darlayalım, roketi olur diye şüpheleniyorum ama bakalım. Evet, yine topunu döndürmüş. Şu an sağlam bir atak yiyeceğiz. Niye keyfim yerinde anlamadım ama galiba kaybedeceğiz. Şöyle Mega'yı bırakalım. Evet, ikinci bir elektrodev geldi. Bir kasırgam olsaydı aslında daha iyi olabilirdi ama tam savunduk gibi. Zıplamadı, kötü oldu. Üçüncüsü geldi.
Yani buna diyecek bir kelime yok aslında. Sadece arka arkaya elektrodev göndererek maçı kazandı. Yani oyunun her dengelemede böyle bir kartı aşırı derecede O P yapması mantıksız ama Supercell'in bu umursamaz tavrına alıştık sanırım. E, şöyle son eşleşmelere bakalım. Evet, destede mantık yok zaten ama her neyse, bence hepsi güzel maçlardı. E, umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Eğer hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.